Merhabalar, sorumuza bakacak olursak sağlıklı bir insanın gün, bir günde almış olduğu vitaminlerin miktarlarını grafikleştirmişler X, Y, Z olarak. Z normalin üstünde almış. Y daha düşük, en düşük yani. X de ondan bir tık daha fazla almış ama normalin altında almış. Ve X, Y, Z ile ilgili de bilgiler vermiş. Buna göre X insanda kalın bağırsakla sentezlenir demiş. K B kalın bağırsak vitaminleri diye aklınıza kodlayabilirsiniz. K ve B burada sentezleniyor. Zaten siz de bunu belirtmişsiniz. Doğru bir ifade. Provitamin olarak alınanlar da A ve D'dir. Provitamin A olarak alınan e, vitaminimiz e, karotendir. Havuçta, portakalda olabilir. D vitamini öncülü ise güneş ışığı yardımıyla D vitamini sentezlenebiliyor derimize. O da yine yiyeceklerle öncülü vücudumuza alınabilir. Bu da doğru bir ifade. Provitamin zaten öncül demek. Hava ile temas halinde okside olan da C vitamini ve B vitamindir. Bunu da doğru ifade etmişsiniz. Buna göre bakacak olursak şimdi bir de adek vitaminlerimiz vardı. Bunlar ne yapıyor? Karaciğerde depolanıyor. Hatta E yağda depolanabiliyor. Ee, ama B, C bacanak vitaminleri suda çözünüyorlar. Bunlar depolanmıyor. Atılıyor. Günlük alınması gerekiyor. Buna göre bire bakarsak X ve Y vücuda depolanabiliyor demiş. X'e biz K ve B olarak bulmuştuk. Z'yi de C ve B olarak bulmuştuk zaten. Evet, bacanaklar depolanamıyordu. Doğru bir ifade olmuş olur. Z ile gösterilen vitaminin eksikliğinde beriberi hastalığı görülür ise, şimdi beriberi B vitamini eksikliğinde ortaya çıkıyor idi. O zaman X ile gösterilen vitaminin eksikliğinde kanın pıhtılaşmasında problemler ortaya çıkabilir mi? Evet, o zaman K vitamini kalıyor geriye. O da kanın pıhtılaşması gibi sorunlar ortaya çıkartabilen bir vitamindir eksik olduğu zaman. Bu da doğru bir ifade. Y ile gösterilen vitamin çeşidinin fazla alınması durumunda, yani A veya D'nin fazla alınması durumunda karaciğerde ne yapabilir bunlar? Depolanabilir. Bu da doğru bir ifade. Dolayısıyla cevabımız Edirne olarak bulunmuş olur. Yani doğru yapmışsınız. Eğer siz Edirne yapmışsanız cevabınız doğru. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.